Merhaba arkadaşlar, yine ben üçüncü videoya karşı bugün ne yapıyoruz? İlk defa düzgün söyledim. Bu tarih yazı. Bugün neyse. Bugün babaannemin bahçesindeyiz. Emektardayız. Şimdi bahçeyi tanıtacağız size. Komikti.
Burası benim duvarım.
Terlik var. <laughs> Kanka bu en son 1900.
Aa, bisiklet var.
Arkadaşlar bunlar bizim iki emektar.
İki emektar.
Bu benim veletken kullandığım bisiklet.
Ananı.
Bu da abimin veletken kullandığı bisiklete bak, bir de benim kullandığım.
Motoru.
Arkadaşlar burada da benim veletken yine kullandığım traktör. Sonra bu
Anam balık.
soğan var. Burada soğan var arkadaşlar. Burada da soğan var. Bu kuru çilek.
Hadi ben bunu. Gel gel.
Gel. Burada bir adet çilek var.
80.
Meyveler kötü olmasın diye. Bak burada da bahçe var. Burada şey baklava. Arkadaşlar baklava fotoğrafını şu an buraya koyacağım.
Baklava ki. Baklava ki.
Olmadı ki.
Gitmiyor.
Kaç tane tekerlek patlak oluyor yürü.
Gitmiyor ya. Ben ne yapayım?
Evet arkadaşlar şu an kışta mıyız yazda mı? İlkbahar. Şu an Mart ayındayız. Şimdi Ağustos'a doğru. Ağustos ayında size çok güzel videolar geleceğiz yazın. Mesela Orhan'ı havuza attık videosu böyle ters olarak. Ama bu da kanka böyle sıcak. Arkadaşlar şimdi burada Türklerin kiler dediği ama bize orduların dediği kömürlük. <laughs> Kömürlük. Burada mükemmel bir kilit sistemi var. Bunu şey satmıyor. Neydi lan? Ben unuttum.
Açma lan kapıyı.
Yani nalburcularda olmayan işte o şey kilit.
Yo tahtayı koyuyorum, videoda yerleştiriyor.
Ben kendim yaptım.
Ne oldu?
Arkadaşlar bununla top oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada da bahçe borusu var. Bununla Orhan'ın hortum var. Mükemmel bir yine
Bahçeyi şöyle göster. Sus. Sus. Bahçeyi şöyle göster.
kafanı getir.
Mi?
Arkadaşlar bahçe videolarını gelmesini istiyorsanız bu videoyu like atın, yorum atın.
Bahçeye dikme videoları gelsin mi?
Bir de burada bir şeyler yazın. Mesela burada Ağustos ayında çilek diktiğimiz bir video gelebilir mi?
Karpuz.
Karpuz yetişmez oğlum o kadar. Ama like gelirse belki yaparız. Arkadaşlar bu arada manyak video gelmesini düşünüyorum. Bu yıl kar yağmadı. Kar yağdığında arkadaşlar benim planım vardı. Kar yağarsa Aydos Dağı'na çıkacaktı. Bak cidden bu videoyu yapmayı düşünüyorduk.
Evet.
Ama kar yağmadığından dolayı hava şeyinden, küresel ısınmadan dolayı hiç kar yağmadı.
Etmez.
Hani sıfır kar oldu.
Aa.
Ölmüş.
Hiç hani böyle kar yağmadığından dolayı o video iptal oldu. Ama Orhan'la yine güzel bir video düşünüyoruz. Bu arada arkadaşlar ben PlayStation Plus, bildiğiniz gibi PlayStation 4, onlar da PlayStation 5 gibi.
FIFA.
Arkadaşlar biliyorsunuz Orhan FIFA 21 aldı. Ben eSports 24 alacağım.
Ben de Xbox 24 alacağım. İki tane olacak.
Şimdi bir PlayStation Plus'ta eğer alırsam benim bir sürü oyunum var. Orhan'da da bir sürü oyun var. Hepsini tek tek böyle gidip üşenmeyeceğiz arkadaşlar. Benim Orhan nerede oturuyor? Birbirine uzak olduğundan dolayı gidip hani hemen evler hemen hemen şey olduğundan dolayı o yüzden çok videoya gelmeyeceğim.
Ne olduğundan dolayı?
Ama birbirimize gidip gelip o videoları çekmeye çalışacağız. Oyun videoları artacak yani. Onu bilmenizi istiyorum. Evet, videoya devam edelim. İçime de baksana. <laughs> İçimden geliyor ama bakmak istiyorum. Arkadaşlar bu tarz videoların <laughs> ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız onu like atmayı unutmayın. Her şeyin bittiği gibi abi kardeşinin videosu bitiyor. Aa, ay gözüküyor lan. Her şey bittiği gibi abi kardeşinin videosu bitiyor. Ama like atmayı unutmayın. Bay bay.
Ender'i kışkırtmamızı istiyorsanız 10 like atın. Like atın. Ender şu an gitti ya. Hadi görüşürüz. Ender.